Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Merhaba arkadaşlar. İnşallah bu dersimizde Arapçada fiil ve fiil çeşitlerini hep beraber görelim, işleyelim. Arkadaşlar, zamana bağlı olarak bir iş, bir oluş ve bir hareket bildiren kelimelere fiil denir. Gitti, gidiyor, gidecek gibi kelimeler fiil grubuna giren kelimelerdir. Fiilleri isimlerden ayıran en büyük özellik fiillerde zamanın söz konusu olmasıdır. Fiiller ne zaman sorusuna cevap verirler. Arapçada temelde 3 çeşit fiil vardır. Temelde 3 çeşit fiil vardır. Bunlar mazi, muzari ve emirdir. Mazi fiille başlayalım. Mazi fiil geçmiş zamanda, yani söylendiği andan önce meydana gelen fiillere denir. Gitti, oturdu, yazdı, gitmişti, okumuştu gibi fiiller mazi fiil grubuna giren fiillerdir. Arapçada mazi fiilleri mazi kalıpları ile tanırız. Arapçada fiillerin harf sayısı önemlidir. Fiillerin harf sayısı anlamlarını da etkiler. Harf sayısına göre fiiller 4 çeşittir. Şimdi bunları öğrenelim. Birincisi sülasi, yani 3 sülasi fiillerdir. Bu fiiller 3 harften oluşurlar. Ketebe yazdı, celese oturdu, zehebe gitti, nasara yardım etti gibi fiiller sülasidir. İkinci fiil çeşidi rubai fiillerdir. Rubai fiiller 4 harften oluşurlar. Kâtebe, ketebe yazdı, kâtebe yazıştı. Rattebe, rattebe düzenledi. Enzele indirdi. Nezele indi. Enzele indirdi. Beşşara müjdeledi gibi fiiller rubaidir. Yani 4 harften oluşur. Üçüncü fiil çeşidi humasi fiillerdir. Yani humasi fiiller 5 harften oluşurlar. İhmerra kırmızı oldu. İhmerra kırmızı oldu. İn kata'a kesildi. Kata'a kesti. Kata'a kesti. İn kata'a kesildi. İctema'a toplandı.
İctema'a toplandı. İnkesera kırıldı. Kesera kırdı. İnkesera kırıldı gibi fiiller humasi fiillerdir. Dördüncü fiil çeşidi ise südasi fiillerdir. Yani südasi fiiller 6 harften oluşurlar. İstahdeme kullandı. İstağfera bağışlanmak diledi. Yani istiğfar etti. İsteykaza uyandı. İstakbele yöneldi gibi fiiller südasi yani 6 harfli fiillerdir. Arkadaşlar, fiiller şahıslarına göre de 3 şekilde gelir. Birincisi gaib, gaibe. Ne demek? Gaib müzekker yani eril. Gaibe ise müennes yani dişildir. Gaib ve gaibe fiiller üçüncü şahıs için o, o ikisi ve onlar, bunlara işaret eder. İkincisi muhatap, muhataba. Muhatap müzekker yani eril. Muhataba ise müennes yani dişildir. Muhatap ve muhataba fiiller ikinci şahıs için sen, siz ikiniz ve sizlere işaret eder. Üçüncüsü mütekellim. Mütekellim fiil birinci şahıs olan ben ve bize işaret eder. Gaibin, gaibenin, muhatabın, muhatabanın ve mütekellimin manalarını bir sonraki dersimizde örnekler üzerinde tam manasıyla kavrayacaksınız. Şu üç noktayı da belirtmek istiyoruz. Birincisi, mazi fiiller isimler gibi cinsiyet bakımından müzekker yani eril ve müennes yani dişil olmak üzere iki çeşittir. İkincisi, mazi fiiller cinsiyet bakımından müzekker ve müennes olarak ikiye ayrıldığı gibi sayı bakımından da müfret yani tekil, müsenna, ikil ve cemi çoğul olarak üçe ayrılır. 3. Fiiller üçüncü şahıstan birinci şahsa doğru çekilir. Yani huve, huma, hum, hiye, huma, hunne. İşte ikinci şahıs, ente, entuma, entum, enti, entuma, entune, ene, nahnu, nahnu. Arkadaşlar, bu bilgileri önemine binaen bir daha tekrar etmek istiyoruz.
Fiiller şahıslarına göre üç şekilde gelir. 1. Gayip gaybe. 2. Muhatap muhataba. 3. Mütekellim. Birazdan bu kavramları örnek üzerinde inceleyeceğiz. Ayrıca mazi fiiller cinsiyet bakımından müzekker ve müennes olmak üzere iki çeşittir. Sayı bakımından da müfret, müsenna ve cemi olarak üçe ayrılır ve fiiller üçüncü şahıstan birinci şahsa doğru çekilir. Arkadaşlar bu dersimizde neler öğrendik? 1. Fiilin manasını. 2. Fiilin temelde 3 çeşit olduğunu. 3. Mazi fiilin ne demek olduğunu. 4. Harf sayısına göre fiillerin 4 çeşit olduğunu. Bunların sülasi üçlü, rubai dörtlü, humasi beşli, südasi altılı fiiller olduğunu, fiillerin şahıslara göre 3'e ayrıldığını, fiillerin cinsiyet bakımından müzekker ve müennes olarak ikiye ayrıldığını, fiillerin sayı bakımından da müfret, müsenna ve cemi olarak 3'e ayrıldığını öğrendik.